Nasıl tutma? O nasıl tutma?
Ama düzgün tut. İçine süt koyacağız onu.
Tutmadın.
Tut onu.
İçine süt koyacakmışız.
Şöyle tut. Ne kadar? Sen süte bak, yeter deyince duracağım bak. Pişt, sütüne bak.
Yeter mi?
Yeter mi süt? Ha?
Yeter mi? Yeter.
Şimdi onu ben tutacağım. Sen içine çikolata sıkacaksın, tamam mı? Ver bakalım.
Tamam.
Gel buraya, gel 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 gel.
Çikolata buradaymış.
Gel tut, beraber çikolata sıkalım buna. Çevir buraya, çevir çevir çevir. Bastır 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 iki. Bastır iyice. Bastır şöyle sık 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 sık. Sık. Yeter mi bu da?
Evet yeter.
Tamam. Bu da yeter.
Yeter.
Gel buraya.
Hadi.
Gel buraya.
Hadi.
Bak şimdi. Şunu çekelim. Şuna bas. Ona bas.
Bas bakalım.
Bas ona. Bas koydu bas. Ah. Bas. Ne o? Karıştırıyor. Yani kendisi karıştırıyor. Şimdi bir daha bas ona.
Ne yapıyorsunuz Cihangir siz?
Buraya bas.
Çikolatalı süt mü?
Bas. Oh. Şunu alalım. Şurayı da silelim. Hoppa. Hazır mıyız?
Baba.
Gel bardağı tut, sütünü dolduralım. Tut bakalım bardağını.
Yakın bana.
Getir, dolduralım sütünü.
<laughs> Tuttum bardağımı.
İki elinle tut, iki elinle tut, dökülmesin. Hoppa. Pipet de vereyim mi sana? Tamam. Ah, pipet verelim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim desene. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hadi gidelim şimdi bu.